Geniş Plan'dan herkese merhabalar. Ben Gürsel Durusel. Umarım sağlığınız yerindedir ve bu videoyu izliyorsunuzdur. Bugün 5 alternatif suç filmiyle karşınızdayım. Hazırsanız başlayalım. İlk filmimiz 2015 yapımı Suburra. Bir İtalyan filmi. İtalya'daki siyaset, mafya ve din üçgenindeki yozlaşmayı anlatıyor. Pier Francesco Favino başrolde. Kendisi çoğu Hollywood filminden sima olarak hatırladığınız ama adını bilmediğiniz değerli bir oyuncu. Konusu kısaca şöyle. Samuray adında bir gangsterin İtalya'da Las Vegas kurmak istemesi ve bunun sonucunda Papa'ya kadar uzanan ilişkiler yumağını anlatıyor. Film her şeyiyle çok başarılı ve sonuyla da akılda kalıcı bir iş olmuş. İtalyanlar zaten mafya filmlerinde bildiğiniz üzere çok ustalar. Bu filmde yeni neslin en iyi mafya filmlerinden, mutlaka izlemenizi öneriyorum. İkinci filmimiz Arjantin semalarından 2000 yapımı Nueve Reinas yani Nine Queens. The Secret in Their Eyes ile hak ettiği şöhreti geç de olsa kazanan Ricardo Darin'in başrolünde olduğu eğlenceli bir dolandırıcılık hikayesi. Bir dükkanda yolları kesişen iki dolandırıcı kader birliği yapıp bir pul koleksiyoncusunu dolandırmaya çalışıyor ve olaylar gelişiyor. Çektiği iki uzun metrajla birbirinden başarılı olan ama aramızdan erken ayrılan yönetmen Fabian Bielinsky'nin ilk işi. İlk filminde böyle bir başarı yakalamak gerçekten takdire şayan, eğlenceli bir suç filmi arayanlar için iyi bir öneri olacaktır. Sırada 1967 yapımı Wait Until Dark var. Yönetmeni Terence Young daha önceden sevilen Bond filmleri olan Dr. No ve From Russia With Love'ı çekmişti. Filmimiz havaalanında çantasına yanlışlıkla bir oyuncak konulan bir adamın evine gelmesiyle başlıyor. Eşi kör ve kendisine yardımcı olan bir komşunun kızı var. Adam farkında olmadan eşini büyük bir tehlikeye atıyor ve bu malın sahiplerinin gözü gerçekten kara ve olaylar gelişiyor. Filmdeki performansıyla Oscar adaylığı kazanan Audrey Hepburn gerçekten çok iyi bir performans sergilemiş. Filmin sonlarına doğru gerilim zirve yapıyor ve iyi bir finalle bitiyor. Güzel bir suç gerilimi. Dördüncü filmimiz 2005 yapımı South Po Long yani Kill Zone. Bu Hong Kong filminin senaryosu tanıdık olsa da mükemmel dövüş koreografileri ve bitmeyen aksiyonu ile ön plana çıkıyor. Başroller Ip Man filminden Donnie Yen ve Sammo Hung var. Emekliliği gelmiş bir dedektifin kurduğu ekiple büyük bir çeteyi çökertmesi anlatılıyor. Mafya da bu ekibe karşı hazırlıklı ve soluksuz bir aksiyon başlıyor. Film baştan sona kadar bir dakika olsun durmuyor ve dövüş teknikleriyle benzerlerinden sıyrılıyor. Sondaki final kapışması ve sürpriz sonuyla hatırlanası bir iş. Son filmimiz 1993 yapımı In the Line of Fire. Filmi yetenekli Alman yönetmen Wolfgang Petersen çekmiş. Başrollerde Clint Eastwood, Rene Russo ve John Malkovich var. Kennedy suikastinde görevini iyi yapamadığı için yıllardır vicdan azabı çeken koruma Frank Horrigan ile psikopat Mitch Leary arasındaki kedi fare oyununu izliyoruz. John Malkovich bu filmdeki performansıyla en iyi yardımcı erkek dalında Oscar adayı olmuştu fakat ödülü kucaklayamamıştı.
Karakterin üzerine bayağı kafa patlatıldığı ve eşsiz bir suikastçı portresi çizildiğini belirtmek isterim. Kurgusundan yönetmenliğine, oyunculuğundan görüntülerine kadar her şeyle olmuş bir film. Bugün de 5 alternatif suç filmi ile karşınızda oldum. Umarım önerilerimi beğenmişsinizdir. Daha önceki alternatif film önerilerime şuradan ulaşabilirsiniz. Bundan sonraki videolarda hangi janrdan film istediğinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.